Hocam bu gençlerle uğraşmak bayağı meşakkatli bir iş ya.
Zamanla alışırsınız.
Ama keyifli de.
Müdür bey benim nöbet günlerim değişmiş.
Ya evet Banu Hanım. Bundan böyle salı günleri ikinci katta nöbetçisiniz.
Ha, tamam. Affedersiniz. Siz okulun yeni sahibisiniz galiba. Hayırlı olsun Kenan Bey. <laughs> O zaman tekrar hayırlı olsun müdür bey.
Sen Banu Hoca'ya nöbet mi tutturuyorsun?
Sadece Banu Hanım'a değil, bütün öğretmenler zorunlu olarak nöbet tutar.
Hayır. Banu Hoca tutmaz. Banu Hoca'ya nöbet yok bundan sonra. Banu Hoca'ya nöbet yapmıyorsunuz. O kadar. Lütfen hocam.